Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya kaldığımız yerden Antalya'dan devam ediyoruz. Yanımızda dondurma sektöründe faaliyetlerini gösteren Samet Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Samet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. dört çocuk babasıyım. Ee, bin dokuz yüz doksan üç yılında dondurma sektörüne başladım. Hala devam ediyorum. iki bin yedi yılından bu yana da kendi işletmemi çalıştırıyorum.
bin dokuz yüz doksan üçte başladınız aslında. Gerçekten çok köklü bir firma olaraktan başlamışsınız. Tabii önce bir çıraklık eğitiminiz vardır. Daha sonrasında firmanızı oluşturmuşsunuz. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Ee, dondurma üzerine çalışıyorum. Ee, meyveli, e, dondurma olarak, sade, yanık ve yanıksız olarak, e, ve tatlı olarak çalışıyoruz. Ee, ko-, e, yöresel olarak baklava, sarı burma, şöbiyet olarak başka bir çeşit burada bulundurmuyoruz.
Tatlı çeşitlerimiz neler?
Sadece yöresel lezzetler olsun diye. Dondurmamızda klasik dondurma dediğimiz yanıksı salep, süt, şeker. Başka katkı maddesi kullanmıyoruz.
Bu yanıksız ve yanıklı dondurma nasıl oluyor?
Yanık dondurma Korkuteli'ye özgü, kazanın dibi tutan, tutuncaya kadar pişmesiyle olan bir dondurma. Damak lezzetine uygun. Ee, sadece katkı maddesi olarak süt, salep, şeker. Başka bir katkımız yok.
Peki sizlerin dondurması burada günlük mü üretiliyor, haftalık mı üretim oluyor, nasıl bir üretim aşaması oluyor?
Ee, havanın şartlarına göre değişiyor. Ee, Haziran ayından itibaren her gün üretim olur. Ee, şu anda haftada bir gün, iki gün üretimle işletmemizi devam ettiriyoruz.
Zaten soğuk tüketilebilir olduğundan dolayı her türlü korunuyor kendisini.
Korkuteli yayla bölgesi serin bölge, onun için yazlık akımı olduğu için Haziran'dan sonra biraz yoğun oluyor. O dönemden önce biraz sakin tabii ki.
Peki sizlerin burada kaç kişilik bir oturma alanı var? Misafirleriniz burada aynı anda kaç kişiye hizmet verebiliyorsunuz?
Aşağı yukarı seksen kişi aynı anda hizmet verebiliyoruz.
Paket servisimiz veya bunlar mevcut mu burada?
Paket servisimiz mevcut.
Peki Samet Bey, izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Doğal dondurma yemek için Korkuteli'de dondurmacı Samet'i tercih etmeliler.
Ben de birazdan dondurmanızın tadına bakacağım. Bakalım bu Türkiye'de tescilli olan Kahramanmaraş dondurmasıyla arasında ne gibi farklılıklar var? Sizin ama en büyük farkınız nedir bu dondurmayla biliyorsunuz? Bayağı tescilli.
Yanık, yanıksı olması, e, ve doğal salep dediğimiz şu maddelerden, onlardan kullanmamızın, e, etkisiyle doğal dondurma. Başka bir özelliğimiz yok. Doğal, sadece doğal.
Sıfır katkı maddeli doğal dondurmalar için burada Samet Bey sizleri bekliyor. Peki son olarak neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Tüm e, izleyicilerimizi Korkuteli'ne gelince mutlaka yanıksı dondurma yemelerini tavsiye ederim. Adresimiz Korkuteli Dondurmacı Samet.
Zaten internette de konum bilginiz, cep numaralarınız mevcut. O zaman Samet Bey'e verdiği bilgiler için ve bu harika lezzetli dondurmalarını tatmak istiyorsanız buraya bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.